Evet, nar gibi kızarmış tavuklarla bir tarif verelim şimdi. Tavukları yıkıyoruz. Kanat ve but bunlar. Yoğurt ekledikten sonra istediğimiz baharatları ekliyoruz. Bol kekik atmaya özen gösterin. Ben daha sonra ekledim çünkü.
Şimdi ne şarkısı dinliyorum? Şimdi ne şarkısı dinliyorum?
Tuz atmadım burada ama normalde tuz da var. Birazcık salça. Yağ ekliyoruz. Ben burada göstermemişim ama içerisine et suyu da ay düştü. Et suyu da böyle ufaladım. İyice karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. Patateslerimizi soyuyoruz. İki patates, birazcık sarımsak. E ha gayret yavrucuğum ya. Bu tarife bayılacaksınız. Patatesleri de baharatlıyorum. Biraz daha baharat attım arkadaşlar patates attıktan sonra. Streçle sardıktan sonra dolapta biraz bekletiyorum. Ben bir yirmi dakika beklettim ama fazla bekletirseniz daha iyi olur. Benim böyle bir pizza tavam var. Onda yaptım. Siz normal tavada da yapabilirsiniz.
Anne, sana kadar kim yapacağım?
Evet. Su ekledim. Bunlar piştikten sonra domatesleri, biberleri, sarımsakları ekliyorum. Şimdi çıtır çıtır kızaracak. Çok güzel bir tarif. Turşumuzu da doğrayalım. Oh, mis gibi. Burada da ağzımızı attık.